Işığı biliyorum. İyi fotoğraf çekiyorum. Ama olmuyor.
Nereye bakman gerektiğini biliyorsun ama doğru zamanı bilmiyorsun.
Kendi haberimizi kendimiz yapacağız oğlum. Onlar bizim peşimizden koşacak. Sen savaş muhabiri olmak istiyor musun? İstemiyor musun?
Biri daha aramıza katılacak.
Zeynep ben.
Gittiğimiz yer Avrupa değil. Orta Doğu.
Merak etme, hemen döneceğim.
Sınırdan sonrası çok zor.
Kimliğin varsa onlardansın.
Türkiye'ye geri dönmemiz lazım küçük kız. Bizimkileri kurtarmanın tek yolu bu. Kaçalım.
Buradan kaçış yok. İsmin Rahman mı?
Hı?
Ne senin görevin ne ya?
Fotoğrafçıyım ben. Video çekiyorum.
Hayatta kalmak için ne kadar ileri gidersin?